Çorum Valisi Mustafa Çiftçi koronavirüs vakalarının Çorum'daki artışına dikkat çekti. Çorum'da yüz yedi sınıfta elli yedi öğretmen ve beş yüz kırk dokuz öğrencinin karantinada olduğunu söyleyen Vali Mustafa Çiftçi, Sağlık Bakanlığı verilerine göre koronavirüs vakalarının en fazla artış gösterdiği on il arasında Çorum'un da bulunduğuna değindi.
Burada da hani arkadaşlarımız dediğim gibi bizim hastayı koruduğu.
Çorum'un vaka sayılarının en hızlı arttığı on il arasında yer aldığını belirten Vali Mustafa Çiftçi, son vaka oranının yüz binde üç yüz altmış bir olduğunu, önceki hafta yüz binde iki yüz on yedi nokta altmış sekiz olduğunu ifade etti. yüz binde seksen dörtlük artış olduğunu altını çizen Vali Mustafa Çiftçi, ben halkımızı, vatandaşlarımızı, öğrencilerimizi, Milli Eğitim camiamızı uyarıyorum. Eğer bu şekilde giderse yeniden eski günlere dönmememiz kaçınılmaz olacak. Üzerimize düşen görevi yapalım. Pandemi ile mücadele sadece Sağlık Müdürlüğümüzün, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın üzerine bırakılabilecek bir görev değil. Bununla toplumun bütün kesimlerinin mücadele etmesi, bu konuda herkesin elinden gelen gayreti göstermesi gerekiyor dedi.